Herkese selam, kanalıma yeniden hoş geldiniz.
Bugün gezideyiz.
Evet, şu an Afrodizyas'tayız. Şimdi fotoğraf çekilmeye gidiyoruz. Arkadaşlar, buraya gelme sebebimiz teknik gezi. Proje dersinde altlık olarak kullanmak için birkaç tane yer gezeceğiz. Antik kent gezeceğiz. Bir tanesi Afrodisias, bir tanesi Hierapolis. Başka bir yere gidecek miydik hatırlamıyorum. Burayı ben çok beğendim. Bayıldım. Birazdan size şeyi göstereceğim. Amfitiyatroyu göstereceğim. Orada daha önce de video çektim. Onları da koyacağım. Şu anda ilk yere geldik. Başlangıç yerine. Arkadaşlar burası Sebastian İmparatorlar Tapınağı olarak geçiyor. Böyle burada her sütunun arasında kabartmalar var. Ee, buraya üç katlı olarak koymuşlar. Bunun geri kalanı sanırım müzede falan sergilenenleri de var. Arkadaşlar burada da böyle bir duvar var. Böyle kabartma suratlarının olduğu. Buralarda da böyle parçalar var. Hepsine böyle numara falan yazmışlar. Henüz birleştirilmemiş. Yığınlar dolu. Birazdan tiyatronun olduğu yere geleceğiz. Şurada uzaktan birazcık gözüküyor. Yakına gelelim.
Bire bire alırsan.
Ay hayatım, turistim, anlıyor musun?
Hayır, sen rehber turistsin.
Photographer. Biyografimi ekleyeceğim yakında. Burada iki yol ayrımı var. Bu tarafa gitmedik. Şimdi hocayla gitmediğimiz yere gideceğiz.
Umarım kaybolmayız.
Evet, çok riskli oldu. Afrodizyas'ta kaybolduk.
Hiç bilmediğimiz bir yola giriyoruz. Umarım,
Acaba bizi ayılar mı yiyecek?
umarım kaybolmayız.
Aa, aslanlar mı yiyecek deseydim ve tam şu anda bir kedi çıksaydı çok komik olurdu.
<laughs> Hani kediler ilk gezerken bir sürü kedi vardı, şimdi yok.
Ben çıkayım şuradan size.
Pişt. Evet, yürürken her yerde nar görüyoruz. Şurada da var.
Şurada var. Bereket falan.
Evet.
Şurada da var.
Tam uyuyor buranın tarzında.
Ama onlar küçücük, yenir mi acaba?
Yenir yenir, kırmızılar.
Kırmızılar yenir.
Zaten nar sevmem. Arkadaşlar buradan ben bir mezarlık havası aldım. Bakın. Taşlar, tuşlar. Üf, Göksu fotoğraf çekecekmiş, kaçıyorum. Buralarda hep taşlar falan filan var. Şu karşıda marşıda da taşlar var. Bu tarafta da taşlar var. Kazılar hala devam ettiği için tamamen bitmiş değil. Neydi burası?
Burası Hamam Yolu. Yan taraf tiyatro. Şu an Hamam Yolu Eskişehir'deyiz şu anda.
Hamam yolu mu? <laughs>
Şakam buydu, kesildi.
Selam. Burası tiyatro. İçeri girip o tiyatronun içinden geçeceğiz. Gezelim görelim nünü. Arkadaşlar Göksu ve Seda aşağı iniyorlar. El sallayın bana. Arkadaşlar beş yüz like gelirse.
Çiğdem atlıyor.
Buradan atlıyor.
Arkadaşlar beş yüz like gelirse buradan atlarım. Buradan. Buradan inerim ben bu arada.
Tamam, bilmiyorum. Şuradan indir ya. Dur ben ineceğim. Çeksene beni yine.
Lan çekmiyor muymuş lan?
Arkadaşlar aşağı atladım ama Çido çekmemiş. O yüzden beş yüz like'ınızı bin...
Suçum yok. Tamam ben atlayayım.
<laughs> Atla lan. Şuradan atla.
Hocam atlıyorum. Allah.
Evet, antik tapınaklar nasıl mı harap oldu? İşte böyle. Arkadaşlar çok uğraştık ve başardık. Yukarı çıktık.
Şey, kenti e, koruduğu için daha sonra Roma onlara bağımsızlığını veriyor ve Zoilos, Julius Zoilos bunun şeysi, tiyatronun e, nesi sponsoru olarak karşımıza çıkıyor.
Arkadaşlar şimdi amfiteyatrodan çıktık ve ilerliyoruz. Her yeri size göstermeye çalışıyorum. Umarım bir yere atlamam. Şu anda havuzun olduğu yere geldik. Sadece buradan güzel gözüküyor. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz yer e, havuz. Yüzme havuzu değil. Bildiğin havuz. E, şu anda bu, bu taraftaki ucunu göremiyoruz. O derece uzun bir yer. Ölçek olarak baktığımızda çok büyük kalıyor kente göre. Böyle de bir özelliği var. Evet, burada da bazilika varmış. Burada ama taşlar var şu an sadece. Bu tarafta işte bazilikanın olduğu yer. Bir de buradaki şeyleri birazdan ekrana gelecek. Onları da size göstereceğim. E, fiyatları bilmem neleri falan yazıyordu. Burası da mıcırla kaplanmış. Arkadaşlar şapka taktım. Seda'dan çalıp. Şimdi ilerlemeye devam ediyoruz. Arkadaşlar burası havuz demiştim ya, onun yakındanki hali, yani yakın hali. Buradan dibi ne kadar uzak. Çok büyük gerçekten. Şöyle bir de tanıtımı var. Güney Agora Havuz Projesi diye. Şimdi arkadaşlar havuzu gördük. Hamamları gördük. İlerleyeceğiz. Birazdan bir tane adamın heykelini göreceğiz. Böyle çok heybetli yapılmış bir adam ama
Yakışıklı bir adam.
kafasını görmüyoruz ama yine de yakışıklı bir adam.
Evet.
Ondan sonra ileride stadyum var. Belki de oraya gideriz. Gideriz. Çünkü orayı çok beğenmiştim ama çok gezememiştik.
Evet.
Birazdan oraya gideceğiz. Hemen şurayı bir çekelim. Burada Hadrian Hamamı koruma çatısı varmış. Bu şekilde. Yani içine çok girmemize gerek yok.
Şeyler birazcık e, halka sunulmuş.
Anlatmaya hiç gerek yok. Biliyorsunuz. Burası da büyük ihtimalle bir süs havuzu gibi bir şeydi önceden.
Evet, bu da havuzbaşı heykeli.
Böyle dört tane sütunun olduğu yerler.
Böyle.
Tabii sütunlar şu anda e, harap halde. Ne denir buna? Yıkılmış halde. Parçaları bulunamamış sanırım ki buralar depremler, bilmem neler falan filanlar geçirmişler.
Nurgül Hanım çok yorulmuş ve su içiyor. Suluğuyla. <laughs> Arkadaşlar burada gezmekten yorulanlar için ufak bir dinlenme alanımız var. Nurgül çok yorulduğu için oturdu. <laughs>
Gel kameraman gel.
Kameraman, kameraman el değiştiriyor.
Kamera woman. Şimdi o hamamdan çıktık. Şu anda e, evlerin olduğu yerden geçiyoruz. Çiğdem orant etmek istiyormuş. Afrodit'in tapınağına gideceğiz. Şurası gördüğünüz yer. Oradan da stadyuma geçeceğiz. Buralar labirent gibi. Gerçekten. Aa, çok güzel çıkıyor.
Beni böyle çek.
Dur, fotoğraf arası. Arkadaşlar şu anda meclis binasındayım.
Böyle.
Gelsenize.
Evet, şimdi Nurgül Hanım bizim tur rehberimiz olacak.
Buralara maalesef giremiyoruz. Şurada bir tane şey var. Kuyu muyu gibi. Bunlar ne? Çöp atmışlar. Burası heykeltıraş atölyesi. O yüzden bu tapınaktan çok fazla heykel çıkarılmış. Sebebi de heykeltıraş atölyesinin olması. Şimdi devam ediyoruz. İleride Afrodit'in tapınağı var. Oraya gidiyoruz şimdi. Gelin bakalım. Bakın şu e, Afrodit'in heykeli. Bunu müzede çekmiştim videosunu, onu koyacağım birazdan. Şimdi bu kısımda bu kolonların e, birleştirilmesi için bazı kolonlar yeniden yapılmış. Yani eksik parçalar yapılmış. Öyle birleştirilmeye çalışılıyor. Hatta bazılarında demir donatıları da görebiliyoruz ileride. Şunda da var hatta.
Sağlamlaştırmak için. Yani burası Afrodit'in tapınağı. Ee, Afrodit'in tapınağı olmasının sebebi de içinde Afrodit'in heykelinin olması. Bu şekilde burası da. Bir sürü parçalar var, görüyorsunuz hepsi. Birleştirilmeyi bekliyorlar. Arkadaşlar şimdi son duraklarımızdan biri olan stadyuma geldik. Orayı da göstermek istiyorum size. Video çektim ama şimdi bir daha çekeceğim. Bakın. Geldik. Hmm. Şöyle bir yukarı çıkıp buradan her yeri çekeyim. Arkadaşlar o kadar uzun ki öyle bir yer. Ve bunun e, zemini hala daha kazılmaya devam ediyor. Bunu da bildirmek istedim. Bu büyük ihtimalle böyle bütün boydan boya surlarla, yani şu sur, sur dediğim şunlarla çevriliydi ama işte zamanla yıkılmış, bunlar kalmış. Arkadaşlar son mekanımız burası.
Evet, tekrar kameraman oldum.
Arkadaşlar görüyorsunuz burası şehrin girişi olarak kabul ediliyormuş. Yani şehrin girişini temsil ediyormuş. Bu şekilde gezimizin sonuna geldik.
Daha gelmedi. Gift shop'u da çekeriz. Gift shop'a da bakacağım ben.
Gift shop ne ya? İşte çıkış kısmında da birkaç tane heykel falan var. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum.
Kenan Evrim.
Öpüyorum hepinizi.
Gittikçe, gittikçe hızlan, ben de koşmaya başlayacağım bir anda.